Biyoloji kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi bu sene T Y T'de iki bin yirmi birde T Y T'de çıkabilecek tahmin ettiğim sorular ki sorular bana ait. Ee, bu sorulardan size bir video hazırladım. Beğenirseniz lütfen beğenme tuşuna basın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi sorularımızla başlayalım. Birinci soru bir ekosistem sorusu. Ekosistem sorusu genelde soruluyor arkadaşlar. Aynı türe ait, bakın aynı türe ait olacak. Aynı sayıda. Bu tarz sorularda bu aynı tür, aynı sayıda bunun gibi şeylere dikkat etmek gerekiyor. Bireyler beş farklı alana bırakılmış. A, B, C, D, E popülasyonları oluşmuş. on yıl sonraki birey sayıları da grafikte verilmiş. Yaşam alanları ve birey sayıları dikkate alındığında hangi sonuca ulaşılamaz diye bir soru sormuş burada. A popülasyonundaki besin kıtlığı B'ye göre daha fazla olabilir diyor. Şimdi bakalım. A popülasyonunda on kilometre karelik bir alana yirmi bin canlı. Bir de B'ye bakıyoruz. on kilometre karelik alana kırk bin canlı oluşmuş. Yani on yıl içinde bu kırk bin canlıya ulaşmışken bu sadece yirmi bin canlıya ulaşmış. O zaman demek ki A'daki besin kıtlığı B'ye göre daha fazla olabilir. Yani buna evet diyeceğiz. C ve D'de popülasyon yoğunluğu eşittir demiş. C'ye bakıyorum otuz kilometrede otuz bin. D'ye bakıyorum kırk kilometrede kırk bin. Yoğunluk nedir popülasyon yoğunluğu? Birim alandaki canlı sayısı. otuza otuz, kırka kırk. Dolayısıyla birim alandaki canlı sayısı birbirine eşit olduğu için popülasyon yoğunlukları eşittir diyoruz. Yani B şıkkı da doğru, ona da ulaşabiliyoruz. Yaşam koşullarının en zor ve rekabetin en çok olduğu E olabilir diyor. Neden? Yaşam alanı çok büyük, elli, elli kilometre kare ama yaşayan canlı sayısı on bin. En az, diğerlerine göre en az canlı E'de oluşmuş. Demek ki yaşam koşulları en zor olan, belki rekabetin en çok olduğu alan burası olabilir dediği için buna da doğrudur diyoruz. D'deki çevre direnci A'dan az olabilir diyor. D'deki çevre direnci A'dan az olabilir mi? Evet, popülasyon yoğunluklarını karşılaştırabiliriz burada. Mesela on kilometrede yirmi canlı varken burada kırk kilometrede, e, ne vardır? kırk bin canlı var. Dolayısıyla D'nin popülasyon yoğunluğu daha fazla. Demek ki daha çok canlı, e, oluşmuş orada. Çevre direnci çok fazla etkili olmamış. Yani D'deki çevre direnci daha az. E'nin üreme hızı C'den fazla olmuştur diyor. Hayır. Neden? C'de otuz bin canlı oluşmuşken otuz kilometre karelik bir alanda, E, E'de elli kilometre karelik alanda sadece on bin canlı oluşmuş. Demek ki üreme hızı, e, o kadar da fazla değil. Yani cevabımız ne olacak? E şıkkı olacak. Bir ekosistem sorusu mutlaka T Y T'de bekliyoruz arkadaşlar.
İkinci sorumuz bir kalıtım sorusu. Genelde kalıtım soruları da çıkıyor. Bazen soy ağacı çıkıyor. Bazen daha farklı böyle tanımsal sorular çıkıyor. Ama genelde soy ağacı soruyorlar. Şimdi burada da soy ağacı ile ilgili bir sorumuz var. Taralı bireyler renk körü ise renk körlüğü ile ilgili bir soru. onuncu sınıfın konusu biliyorsunuz. A B C olarak gösterilen çocuklar için verilenlerden hangileri doğrudur diye sormuş. Şimdi bakalım, öncelikle bunların renk körü olduklarına göre özelliklerini yazalım. X üzeri küçük R Y. Neden böyle yazdım? Erkek birey olduğu için X üzeri küçük R Y yazdım. B de erkek birey, o da hasta. Onu da böyle yazdım. X üzeri küçük R Y. Şimdi bunlar dişiler X X. Ama bunun bir tane oğlu sağ, hasta, bir tane oğlu sağlam. Bu durumda bunun bir tane küçük R, bir tane de büyük R taşıması gerekiyor. Yani burada büyük R ve küçük R olması gerekiyor arkadaşlar. Pekala. Bir e, diğeri A'ya bakıyoruz. A babasından mutlaka hastalık genini alacak. Dolayısıyla ne olacak bu? E, hastalık genini mutlaka bulunduracak ama taralı olmadığı için büyük R, küçük R dememiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bunların özelliklerini bulduktan sonra ne yapacağız? Şıklarımıza bakacağız. Sağlıklı bireylerle evlendiklerinde erkek çocukların hasta olma olasılığı en fazla olan A'dır demiş. Bakalım, sağlıklı bireylerle evlendiklerinde erkek çocukların hasta olma olasılığı. Şimdi bu erkek birey sağlam, sağlıklı bir kadınla evleniyor. Bunun erkek çocuğun hasta olma olasılığı yüzde sıfırdır arkadaşlar. Peki B'nin, B kendisi hasta olmasına rağmen X'i kız çocuklarına verir, erkek çocuklarına vermez. Sağlıklı bir kadınla evlendiği zaman yine çocukların hasta olma olasılığı yüzde sıfırdır erkek çocukların. E, bu ise erkek çocuklarına hastalık geni vereceği için, ya hastalık ya sağlamlık geni vereceği için yüzde elli olasılıkla erkek çocukları hasta olabilir. Dolayısıyla e, ne diyor? Sağlıklı bireyle evlendiklerinde erkek çocukların hasta, hasta olma olasılığı en fazla A'dır demişiz. E, evet A'dır, bu doğru. C bireyinin kız çocukları kesinlikle hasta olmaz demişiz. E, evet, neden? Çünkü erkek bireyler X genini kız çocuklarına veriyorlar. Dolayısıyla da C bireyin kız çocuklarında mutlaka sağlamlık geni olacağı için hasta olmazlar. Annelerinde renk körlüğü geni yoktur demişiz. Hayır, erkek çocuk hasta olduğu için annelerinde mutlaka renk körlüğü geni olacak. O yüzden üç numara yanlış olacak. B bireyi renk körlüğü genini erkek çocuklarına veremez demişiz. B bireyine bakıyoruz. Renk körlüğü genini erkek çocuklarına veremez çünkü X üzerine taşıyor. X'i kız çocuklarına veriyor. Dolayısıyla bu da doğrudur. Yani cevaplarımız ne olacak? bir, iki, dört Denizli doğru olmuş olacak arkadaşlar. Bu ikinci sorumuzdu. Şimdi gelelim üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuzda da Bir organik inorganik madde sorusu var burada. Hangi inorganik maddeyi tüm canlılar kullanır diye bir soru sormuşuz arkadaşlar. Doğada bulunan oksijen O iki şeklinde, karbondioksit C O iki şeklinde ki bunlar gaz olabilir veya çözülmüş olabilir. Su molekülü ve fosforik asit. Acaba bu inorganik maddelerin hangilerini tüm canlılar kullanır? Mesela her canlı oksijen kullanmaz. Oksijensiz ortamda yaşayan canlılar vardır. Her canlı karbondioksit kullanmaz. Karbondioksit sadece fotosentez ve kemosentez yapanlar kullanacaktır. Fotosentez, kemosentez yapanlar kullanacaktır. Dolayısıyla iki olmayacak. üç numara su bütün canlılar kullanır arkadaşlar. Fosforik asit A T P, D N A ve R N A'da var. Dolayısıyla A T P, D N A, R N A bütün canlılarda olduğu için arkadaşlar fosforik asiti de tüm canlılar kullanacaktır. Yani cevabımız üç ile dört Bursa olacak. Şimdi diğer bir sorumuza geçiyoruz. Aşağıdakilerden hangisi memelilerde görülmez diye sormuşuz. Ee, bakalım memelilerde olacak olmayacak olan sorulara bak, şeye bakıyoruz, cevaba bakacağız. Akciğer alveollerinde difüzyonla oksijen almak. Akciğer alveollerinde difüzyonla e, oksijen almak. Şimdi alveol sadece memelilerde var ve oksijen difüzyonla alınır. O zaman bu olacak. Bu doğru. Ter bezleriyle terleme yaparak vücut ısılarını düşürmek. Bu da var. E, memelilerde ter bezi vardır ve ter bezi terleme yaparak vücut ısılarını düşürürler. Yavrularını sütle beslemek var. Alyuvar hücresindeki mitokondrilerde A T P üretmek. Bu bir dursun. İdrarla su, tuz ve üre atmak. Evet, idrar atıyor, atıyorlar ve idrarın içinde su var, tuz var ve üre var. Bunların hepsini atabilirler. Alyuvar hücresindeki mitokondriler diyor. Memelilerin alyuvarları çekirdek ve organellerini kaybetmiştir. Dolayısıyla da alyuvar hücresinde mitokondri olmadığı için cevabımız Denizli olacak. Arkadaşlar burada hem memelilerin özellikleri sorulmuş hem de hücresel yapıların özellikleri birleştirilerek bir soru yapılmış. Şimdi beşinci sorumuza geliyoruz. Beşinci sorumuz bir mayoz mitoz bölünme sorusu. Acaba bakalım mayoz mitoz bölünme ile ilgili nasıl bir soru sorulmuş? Mayoz bölünme için verilenlerden hangisi doğru değildir? Mayoz bölünme için verilenlerden hangisi doğru değildir? Şimdi mayoz olmasına dikkat edeceğiz. Sentriyoller iki kez D N A bir kez eşlenir. Şimdi mayoz bölünmede peş peşe iki bölünme vardır. Sentriyol dediğimiz şey sentrozomun parçalarıdır. Her bir e, şeydir, silindiridir. E, ve sentrozomlar bir kere mayoz birde bir kere kere de mayoz ikide bölünecektir. Dolayısıyla da iki kez bölünür. Doğru. D N A ise sadece bölünmenin başında eşlenir. Bu doğru bir şıktır. Bakteri konjugasyonu sırasında gerçekleşir. E, bu dursun. Homolog kromozomlar rastgele ayrılır. Evet, özellikle mayoz bir evresinde bu homolog kromozomların ayrıldığını, hatta rastgele ayrıldığını göreceğiz. Sentromer bölünmesi görülür. Sentromer bölünmesi kardeş kromatit ayrılmasıdır. Kardeş kromatit ayrılması ki e, bu ne zaman görülecektir? Mayoz ikide görülecektir. Dolayısıyla bu da olur, vardır. Bölünme sonunda haploid kromozomlu hücreler oluşur. Haploid N kromozom demektir. Mayoz bölünmenin sonucunda kromozom sayısı yarıya düşer, düşer. Bu da doğru. Dönelim B şıkkına. Bakteri konjugasyonunda mayoz bölünme olmaz. Zaten bakteriler N kromozomlu oldukları için mayoz bölünme yapamazlar. Ama mesela paramesyumun konjugasyonu olsaydı orada olabilirdi. Cevabımız Bursa. Ve son sorumuz arkadaşlar. Son sorumuz bir organel sorusu. Şimdi yukarıda verilen olayların tamamı canlı bir hücrede yapılarının hangilerinde gerçekleşir diye sormuş. Olaylar neler? A T P sentezi, R N A sentezi, D N A sentezi, amino asit tüketimi. Bakın bunların sentezi, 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 A T P, D N A, R N A sentezi, bir de amino asit tüketecek. Yani e, bunların hepsini birden tamamını gerçekleştirsin diyor bir canlı hücrede. Hangi yapı gerçekleştirebilir diye sormuş. Kloroplastta D N A sentezi olur, R N A sentezi olur, e, A T P sentezi de olur. Aynı zamanda içinde protein sentezi yapıldığı için amino asit tüketimi de olur. Dolayısıyla bu var. Mitokondride kloroplast gibi aynı şekilde D N A, R N A ve ribozom bulundurduğu için D N A sentezi, R N A sentezi ve amino asit tüketimi yapacaktır. A T P sentezi kloroplast ve mitokondride, kloroplastta ışık enerjisinden, mitokondride de besinlerin solunumla parçalanması sonucunda olur. Çekirdekte e, ne, D N A sentezi olabilir, R N A sentezi olabilir ama A T P sentezi yoktur. Amino asit tüketimi yoktur. Dolayısıyla çekirdeği ne yapmayacağız? Almayacağız. Ve e, sitoplazmaya gelelim arkadaşlar. Şimdi sitoplazmada acaba bunların hepsi olabilir mi? Bize prokaryot ya da ökaryot dememiş. Prokaryot ya da ökaryot demediği için ben sitoplazmayı da alabilirim. Belki bu bir bakteri hücresidir, canlı bir hücre diye sormuş. E, bakteri hücresi prokaryot olduğu için bu olayların hepsini sitoplazmada gerçekleştirir. Dolayısıyla cevabımız ne olacak arkadaşlar? Denizli olacak. Evet arkadaşlar, kedim biraz rahatsız etti ama e, sorularımızı çözdük. altı tane sorumuz T Y T'de çıkabilecek. Benim tahmin ettiğim kendime ait soruları e, size sormuş oldum. Beğendiyseniz arkadaşlar beğen tuşuna basarsanız sevinirim.